8 ve 9 numaralı soru ortak parçaya göre değerlendireceğimizi söylüyor bizlere. Öncelikle 8 numaralı soru. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisini örneklendirecek bir kullanım yoktur diye sormuş. A seçeneği karşılaştırma diyor ve karşılaştırma 1 ve 4 numaralı cümlelerde karşımıza çıkıyor. Nasıl? Önce 1 numaraya bakalım. Çatıya duvar kağıdı gibi döşenen esnek güneş panelleri ve ışıktan elektrik üreten yeni kumaşlarla elektrik üretmek artık çok daha kolay. Demek ki elektrik üretmek geçmişte daha zormuş, günümüzde yani artık çok daha kolay diyerek elektrik üretiminin kolaylığını geçmişle günümüz arasında karşılaştırmış demektir. Buradan ulaşabilmekteyim. Ayrıca 4 numaraya da bakalım. Araştırmacıların geliştirdiği güneş ışığından elektrik üreten fiber optik kumaşlar ise esnek enerjide mobil devrim başlatıyor. Dikkat edelim, böylelikle ise kelimesinden hareketle de yine bir karşılaştırmanın yapıldığını görmekteyim. A seçeneği bu şekilde elenmiş oldu. B seçeneği tahmin diyor bize. 6 numaralı cümlede bir tahminle karşılaşıyoruz. Yakın gelecekte belki de son moda giysiler güneş ışığından elektrik üretebilecek ve böylece akıllı telefonlarla giyilebilir bilgisayarları şarj etme sorunu ortadan kalkacak demiş. Belki de ifadesi bize tahmin noktasına yardımcı oluyor. Aynı yerde neden sonuç cümlesi olduğunu da söyleyebilirim. Yakın gelecekte belki de son moda giysiler güneş ışığından, dikkat edelim, son moda giysiler güneş ışığından elektrik üretebileceğinden dolayı böylece akıllı telefonlarla giyilebilir bilgisayarları şarj etme sorunu ortadan kalkacak. Bakınız yine buradan bir neden sonuç anlamı da çıkartabiliyorum getirmiş olduğum den dolayı ekiyle. Aynı zamanda 3 numaralı cümlenin de bir neden sonuç cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Konutları ve elektrikli otomobilleri şarj eden istasyonları besleyen esnek paneller temiz enerjide maliyetleri azaltarak rekabet gücünü artırıyor. Temiz enerjide maliyetleri azalttığından dolayı rekabet gücünü artırıyor anlamına ulaştırıyor. Buradan da yine neden sonuç anlamını çıkartabiliyoruz. Benzetme diyor D seçeneği ve 2 numaralı cümleye gitmemiz gerekiyor. Esnek güneş panelleri son 5 yılda Amerika ve Avrupa'da mantar gibi hızla yaygınlaşarak, duralım, ya hızla yaygınlaşmasını mantara benzetiyor. Buradan hareketle D seçeneğinin de elendiğini görüyoruz. Ancak parçamızın hiçbir yerinde varsayım cümlesi yoktur. Varsayım olmamış bir şeyi olmuş gibi düşünmek ya da gerçekleşmemiş bir şeyi gerçekleşmiş gibi düşünmektir. Fakat bununla ilgili ya da bu anlamı içeren hiçbir cümle yoktur. Bu nedenle cevap C seçeneğidir.